Bugün öğlen ne yesem? Ne yesem? Ne yesem? Ne yesem? Ne yesem? Ne yesem?
Dersten sonra ne yesem? Ne yesem? Ne yesem? Ne yesem? Ne yesem?
Of, çok kararsız kaldık.
Ne zor şey yemek seçmek.
Ben ne yesem diyorsan getir yemek.
Döndük yine okul falan. Girdim sınıfa, dedim selam.
Yalnız orası benim sıram.
Defakto okul, tamam tamam. Hava güzelse dersler yalan.
Beşin cevabı C mi Kaan?
Kosinüs müydü o, neydi hocam?
Defakto okul, tamam tamam.
Hepsi burada başlar okullar açılınca.
Tişört, flüt, çanta, bu nasıl liste acaba?
Kalem, defter, boya.
Bizde hepsi eksik ya.
Tablet var bir de daha.
Dur bak ne buldum burada. Ya ya yaşa, hepsi burada.
Bahar geliyor Flo'yla, trendleri yakala. Klasikte ol sporda. Flo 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 Flo'yla. Kinetik, Lumberjack, Nike'la, Niners, inci, Butigo'yla. Giyim de var çantada. Flo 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 Flo'yla. Flo nokta com nokta tr'ye tıkla, fırsatları yakala. Ayak uydur hayata. Flo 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 Flo'yla.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, sana.
Üreticilerimizin kapısı dünyaya açılıyor.
Hola, bom dia.
Hola.
To paket.
Brezilya. Ciao. Sana da ciao. İtalya.
Ürünleri yüzden fazla ülkeye ulaşıyor.
Hey, you hurry up.
Hallo, Paket für mich? Dankeschön.
Benden de selam söyle.
Okay. Ja, ich soll hier ein Paket abgeben.
Kannst du mal eben nachschauen?
Einmal unterschreiben bitte.
Natürlich.
Bestes Konzert.
Hey, vielen Dank.
Ah, cool, danke. Tschüss.
Tschüss.
Ah, der Verkäufer sagt Selam.
Selam zurück.
Dinlettin tatlı mutlu şarkılar Tadelle, severim seni her anımda. Sen yoksan kalbimde bir sızı var Tadelle, gel artık sevinecek aşıklar. Böyle sevmeden anlamazlar, görünce durmuyor kan damarda. Gelse şu neşemi yazsa baştan, biraz daha ısırsam Tadelleden. Böyle sevmeden anlamazlar, görünce durmuyor kan damarda. Gelse şu neşemi yazsa baştan, biraz daha ısırsam Tadelleden. Dinlettin tatlı mutlu şarkılar Tadelle, severim seni her anımda. Sen yoksan kalbimde bir sızı var Tadelle, gel artık sevinecek aşıklar.
Ne oluyor ya? Ah, ah, bu ne ya? Köpek balığı bu. Ah, ah, çekil. Kış, kış. Ah, hoş. Gelme ne olursun gelme. Arkadaşlar. Ay yiyecek bu beni köpek balığı var. Yiyecek bu beni köpek.
Ne yakalayacağım ya?
Nasıl ya? Nasıl ya? Ya filmin en heyecanlı yerinde elinizde yemek sepeti ona bakıyorsunuz. Oynamıyorum ya.
Of, hamburgerler çok iyiymiş.
Yemek sepetindeki lezzet, tazelik ve fırsatlardan siz de gözünüzü alamayacaksınız. Gerçek fotoğraflar, daha çok çeşit ve kolaylıkla yenilenen Yemek Sepeti her zaman yanınızda.
Yemek Sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Bu istasyona kimin ne zaman geleceği hiç belli olmaz. O yüzden biz hep hazırız.
Abi biz açız.
Tamam, taze sandviçler var. Hadi kap bir tat.
Ton balık da var değil mi?
Hepsinden var.
Ben acıkmadım ama.
Yoldan geldin. Belki bir meyve suyu.
İçerim.
Boracığım.
Öğretmenim siz her yerde tuvalete gitmeyin dediniz ya.
Burası petrol ofisi. Tertemizdir, girebilirsin.
Gerçekten.
Evet.
Kolay gelsin.
Çocuklar.
Çok pardon, kahvenizi unuttunuz. Buraya kimin ne zaman geleceği belli olmaz. Ama güler yüzlü çalışanları ve durmadan gelişen hizmetleriyle Petrol Ofisi bugünden yarına hazır.
Bugünden yarına hazır.